Hanım ambulansla gelir misiniz doktor hanım?
Gelmeyeceğim.
Neden gelmeyeceksin? Ambulansına başka biri binecekmiş.
Bilmeyecek.
Koş bin çabuk ambulansına. Nisa'nın ambulansı doktor hanım oldu Nisa. Doktor hanım çok kötüyüm, ambulansla gelin. Ay doktor hanım geldiniz mi? Beni muayene eder misiniz doktor hanım?
<laughs>
Doktor hanım. Doktor hanım ben çok kötüyüm. Öksürüyorum ben doktor hanım. Doktor hanım keşke saçınızı toplatmaya izin verseydiniz doktor hanım. Allah, doktor hanımın setleri çıktı. Doktor hanım neyle muayene edeceksiniz beni? Onunla mı? Ben öksüreyim mi, ne yapayım?
Öksür.
Öksüreyim tamam. <laughs> Ne oldu doktor hanım? İyi miyim ben? Nasıl, hasta mıyım? Şurup verecek misiniz doktor hanım? Doktor hanım iğne mi yapacaksınız yoksa bana? Ay çocuklar ben çok hasta oldum çocuklar. Doktor hanım şimdi benim ağzıma bakıyor. Aa, doktor hanım boğazlarım mı şişmiş? Başka doktor hanım. Ay doktor hanım ayağıma vuruyor. Ay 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 ay. Ayaklarım acıyor doktor hanım.
Bana da iğne.
Bana iğne mi yapacaksınız? İnanmıyorum. Ben iğneden çok korkarım çocuklar. Doktor hanım kulağıma mı bakacaksın onunla? Şimdi doktor hanım benim kulağıma bakacak.
Kulak.
Bak bakalım doktor hanım. Allah. Kulaklarımda da sorun yok herhalde. İş iğneye mi geldi acaba? Boğazıma bakacak onunla.
Bunu.
Nisa bunu. Aa!
Bunu.
Burnuma baktın evet. Onunla buruna bakılmaz ama neyse. Çocuklar siz ne olmak istiyorsunuz büyüyünce? Nisa doktor olmak istiyormuş. Allah.
Seni giyiyorum.
Beni görüyor musun? Ben de seni görüyorum. Değil mi çocuklar? Biz de Nisa'yı görebiliyoruz. Başka? Doktor hanım ateşimi mi ölçeceksin acaba şimdi? <gasps> Doktor hanım o gerçek iğne ama. Gerçek şırınga. Yap bakalım iğne yap bana. Aa, hiç acımıyormuş. O kadar iğneden korktuğuma değmedi. Şimdi iğne vuruldum diye ben hemen iyileşeceğim. O yüzden bir tane daha iğne yapıyor doktor hanım bana. Evet arkadaşlar. Ay iğne yaptı doktor hanım bana.
Ha.
Doktor hanım muayenemiz bitti mi peki bizim?
Bitmedi.
Daha bitmedi mi? Daha ne yapacaksın doktor hanım?
Bitmedi.
Doktor hanım, doktor hanım. Çocuklar bu doktor çok bilgili bir doktor.
Bitmedi.
Bilgili evet. Bu doktor çok bilgili olduğu için muayene hala bitmemiş. Bana Ne yaptın sen? 2 tane iğne yaptın. İlaç verecek misin?
Lazım.
Hala ben çok korkuyorum.
Koku buluyor.
Korkmuyorum evet, çünkü ilaç içince ben iyileşirim değil mi çocuklar? İğne vurulmak da iyileştirir. Evet, doktorlar insanları iyileştirir değil mi? <laughs> Ama doktor hanım bence bir dahaki muayeneye saçınızı toplayıp gelin lütfen. Saçınız önüne geliyor.
Anne.
Efendim?
Mane edeceğim.
Tamam, muayene ediyor beni doktor hanım çocuklar. Bizim muayenemiz gün boyu bitmiyor. O yüzden şimdi siz hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.